Şimdi arkadaşlar, Romalılar. Bir saniye, bir saniye. Öncelikle herkese teşekkür etmek istiyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak da bana düştü.
Söyle kardeşim, konuş. Biz yandık, sen yanma de.
Beyler şuna bir şey olun ya, cıvıttı yine.
Gökalp sen otur böyle, gel. Mete gel böyle, gel. Gel, gel. <laughs> Bu adam var ya bu adam, harbi adam, harbi adam. Bildiğiniz üzere bu gece bu herifin bekarlığa vedasını kutluyoruz. Kendisi hakkında bir iki güzel şey söylemeye çalışacağım. Ama işte biraz zor olacak. Biz bu adamla yıllarca mekanlarda çekiştik değil mi? Hep arkamdan nal topladı.
Yalan ha.
Ama hiç gocunmadı, hiç gocunmadı. Hep bir Kerem Yiğiter olmak istedi ama daha yarıma bile ulaşamadan bu ortamlara veda etti. O dünyadan elini eteğini çekti artık. Şimdi de son kalelerin teker teker devrilişine. Hadi bakalım. Gel. Nasıl? Ortam güzel mi?
Şahane.
Çok dağıtmayın beyler ha. Gece sürprizlerle devam edecek.
Ulan az tozu dumana katmadık ha.
Vallahi o kulüp senin, bu kulüp benim gezerdik lan. Ne güzeldi sabahlar olması falan.
Bir ara çok korktum. Bir ara bayağı elden gittin sandım.
Biz zaten seni kandırdık. Sen de hemen yedin.
Yok canım o kadar da değil, daha ölmedik.
Volkan Bey. Siz bardağı tutun, ben kepçeyi tutayım.
Ha.
Hadi canım sen boşları falan topla hadi.
Kerem ben yine ısınmaya başladım bro.
Fark ettim. Ne o?
Gonca! Gonca! Durun! Gonca geliyor! Gonca geliyor! 500 metre kalmış. Son 480 metre. Kapatın!
Bir sakin ol!
Kapatın!
Kardeşim bir kendine gelir misin? Böyle bir şey şimdi şakası olmaz.
Şaka maka değil baksana!
Geliyor mu gerçekten Gonca?
Evet abi 350 metre diyor, yürüyorlar şu an.
Bir dakika, Gonca geliyorsa kesin Ayşe de gel. <gasps> Kırmızı alarm! Kırmızı alarm! Herkes içeri! Hadi hadi hadi! Hadi hadi! Hadi! Ulan kime diyorum? Terk et lan burayı! Hadi!
Hadi hadi hadi.
Gonca bir dur.
Kız emin misin? Vallahi bak buradan geri dönebiliriz.
Kızım eminim diyorum. Altıncı his diyorum. Hissediyorum bir şeyler diyorum ya.
Ya Allah boşu boşuna geldik. Rezil olduğumuzda kalacağız. Hadi dönelim.
Rezil olmaya razıyım ben. İnşallah rezil oluruz ama rezil olmayacağız bence. Hadi gel.
Hadi. Ay, hadi bari gidelim.
Ya niye açmıyorlar bunlar bu kapıyı ya?
Tuvalettedirler belki.
İkisi birden mi?
Aa Gonca, siz miydiniz? <laughs> Ne güzel sürpriz, gelin.
Niye açmıyorsunuz kapıyı? Bir saat beklettiniz bizi kapıda.
Keremcim sen niye açmadın kapıyı? Duymuyor musunuz? Kapıyı çalıyoruz.
Fark etmemişiz. İşe çok gömüldük şu anda. Sen niye geleceğini söylemedin? Gelirdim ben seni almaya. Ha?
Goncacığım bak gördün mü? Hiçbir şey yok.
Bu ne böyle ya salonun ortasında kocaman?
O şey, o maket, o şeyin maketi. Ayşe'nin yeni fotoğraflarını çekeceğiz ya, onu şey yaptık. Deniyorduk.
Niye müzik dinlemiyorsunuz? Sen çalışırken hep müzik dinlersin. Niye müzik dinlemiyorsunuz?
Aa, sevgilim ne oldu size böyle ya? Sakin bu. Bir el oyun atalım dedik, o ara müziği kıstık. Müziği kıstık, sonra açmayı unutmuşuz. Bu kadar basit.
Aa, <clears throat> dur. Atalım mı bir el daha?
Aa, misafirlerimiz var abi, şimdi sonra yaparız.
Hı hı.
Bir dakika ya. Bir dakika, siz bizi bastınız mı yoksa?
Aa, basmak. Doğru bir kelime mi basmak Ayşe'cim?
Yok canım, ne alakası var? Niye? Kocamı özledim ya. Belki kocamı özledim. Kocamı özleyip gelmiş olamaz mıyım?
Sen bir dur. Benim brom doğru bir şey söyledi şu an. Bu eğer gerçekten bir basmaysa... Sabahki kadar kolay kurtulamazsın elimden. Hayır bu ne arkadaş? Adımız çıkmış 9'a, inmiyor 8'e. Şurada iki yetişkin adam, iki başı bağlı yetişkin adam oturup işine çalışamaz mı? Ha? Kafası dağılsın diye iki el şurada maç oynayamaz mı ha? Çok mu bunlar bize? Biz sizi niye aramadık? Niye sormadık? Neredesiniz, ne yapıyorsunuz diye niye sormadık? Neden? Çünkü biz size güveniyoruz. Aşk güven ister. Aşk emek ister. Aşk... Başka şeyler de ister ama neyse tamam ona şimdi girmeyeyim.
Özür dilerim sevgi pıtırcığım ya.
Bir daha olmasın. O ne ya?
Kapı?
Gel bir daha sarılalım.
Volkan sarılmayı bırak, kapıyı açsana.
Kapıcı deminden beri geliyor, illa çöpünüzü alacağım diyor. Yok diyoruz çöp.
Ha, evet ya, çöp yok, çöp var mı deyip duruyor, çöp yok.
Aa saçmaladınız, ben açayım o zaman.
Dur tamam. Dur, ben açarım. Sen şey yapma.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar memur bey. Buyurun, buyurun. Oturuyorduk biz de içeride.
Komşulardan çok şikayet var. Çok gürültü yapıyormuşsunuz.
Gürültü mü yapıyormuşuz?
Yo yani memur bey biz hiç gürültü falan yapmadık. Gayet sessiz sessiz oturuyorduk.
Evet, o... Üst kat. Üst kat yeni bir koşu bandı aldı o yüzden. Yoksa bir yanlışlık olmasın.
Bir yanlışlık falan yok. Komşular bayağı şikayetçi. Bayağı evde parti yapıyormuşsunuz.
Pardon.
Ay Volkan Bey basıldık.
Gonca!
Allah'ım ne olur tahmin ettiğim gibi olmasın ya.
Ya! Volkan!
Ne oldu? Ne, orada insanlar mı var?
Evet.
Memur Bey şikayetçiyim, evime birileri gizlice girmiş.
Evet, bu gerçekten bir suç artık.
Hoş geldin Kerem Yiğiter.
Güzelim gerçekten göründüğü gibi değil. Açıklasak mı?
Hapı yuttun Mete! Kerem Volkan bayıldı. Maket konuştu Kerem. Hapı yuttun diyor.
Ayşe'cim, canım benim, hayatım. Bak beni dinlemiyorsun lütfen. Bak dilimde tüy bitti. Söylüyorum göründüğü gibi değil. Evet, yanlış anlaşılabilecek şekilde göründü ama öyle bir şey değil.
Kerem ben senin neyine inanayım? Çalışmaya diye gittin, seni ne halde yakaladım ya? Neyine inanayım bana bir söyler misin?
Ama işte gitmeyecektim, sen beni zorladın.
Ben seni nasıl zorladım ya? Ben kızlarla bekarlığa veda partisi yapıyorum. Herkesi de eve doluşturdum dedin. Ben de sana izin verdim öyle mi?
O Mete'ye sözümüz vardı. Saçma sapan bir şey, öyle abartılacak bir şey değil lütfen.
Tabii canım abartılacak bir şey değil. Ben abartıyorum zaten. Her şeyi abartıyorum yani. Bunun nesini abartalım değil mi?
Ayşe evet yalan söyledim, haklısın. Çok haklısın. Ama sana şunu söyleyeyim, inan bana, dur kaçma. Kimseye bakmadım bile. İnan bana.
İnanıyorum ben sana ya. Tabii tabii inanıyorum.
İnanıyorsun değil mi bana?
Hı.
O ne?
Sana inandığımın kanıtı. Git salonda yat. Şey yap hatta yani arkadaşlarını ara sana ninni falan söylesinler. Seni teselli etsinler.
Ayşe.
Aa telefon... Ben rahatsız etmeyeyim dışarı çıkayım sen rahat rahat konuş.
Volkan arıyor, Volkan. Al, hatta hoparlörü aldım, sen de duy. Efendim.
Alo, alo Kerem. Acil gelmen lazım abi. Mete kendini denize atıyor.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Abi kızlarla dans ettiği fotoğraflar basma gaza. Şeyin Yeliz'in eline geçmiş abi. Kız da yüzük atmış. Mete çılgına döndü abi. Denize atıyor kendini.
Oh, iyi olmuş şerefsize. Bizi yaktı, kendi de yansın. Atarsa atsın zaten, sana ne?
Nasıl atarsa atsın ya? Abi beni de kendini kelepçeledi. Kendini atarsa otomatikman ben de denize gidiyorum abi. Acilen gelmeniz lazım. Basma gaza.
Senin de mi kelepçe? Doğru duydum değil mi ben?
Aferin kerataya be. İyi iş çıkarmış vallahi. Ama tipik Kerem hareketi. Tarih sondan başa. <laughs> Bunu öğrenemedi. 2019 bilmem ne filan öyle olur mu ya? Birçok şeyi öğrettik. Buna da şükür. Havai Kerem'den böyle çalışkan bir Kerem'e geldi. Aferin oğluma benim. İçeyim bir lokma ya. Gel daha görmeden içelim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?